Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle yine Toilet Success 2 oynayacağım bu sefer. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şurada, şu müziği kapatayım bana gelmesin. Zaten size gelmiyormuş. Onu da çözeceğim. Ama müziği de güzel değil zaten. Şu yeşil gördüğünüz gibi kırmızı kırmızıydı sanırsam. Ben biraz oynadım oyunu. Başlayalım. Evet, şuraya kadar oynamışım. Böyle kırmızı bir yeşiliz. Kırmızıların ağzına şey yapıp işiyoruz işte. Yine pis bir oyun. İğrenç. Böyle buraya doğru bastırıyorsunuz mouse tuşuyla. O şey işte yapıyor ne yapacaksa. Oyun bulamadığım için bunu <laughs> çekiyorum. Yoksa <sighs> niye çekeceğim? Hiç uğraşmam vallahi bununla. Su bir nevi su çeşme. Evet. İç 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 iç. Yine iğrenç iğrenç. Buna da iğrenç 2 yazacağım buna da. Bak buradan böyle. Hatta oradan değil, ikisini de yukarıdan verelim. Şöyle. Bak şuna bir ver bunu. Ver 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 ver. Verdin mi onu? Şuna da ver. Şöyle yapacağım. Şöyle alacağım. Tamam, onu da aldım. Geçti. 2 yıldız. Hop şöyle ben. Buraya. Olmadı. Şuraya az daha yukarı. Olmadı. Şuraya yapacağız o zaman. Dur da. Hop. Evet. Böyle. Aha değmiyor. Hadi hadi hadi. Olacak. O oldu. İyi güzel. Geçelim. Oh. Bugün de hastaneye gittim, okula da gitmedim. Bu neymiş? İtebiliyoruz mu? Bunu mu iteceğiz? Baksı. Bir şeyler itebilirsin mi diyor. Duran kutuyu diyor. İtebilirsin gibi bir şeycikler diyor. Düş. Oha lan, buradan nasıl? Evet, burası 7 değil mi? Yok, 6'ymış. 6'ymış. Heh, ver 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 ver. Ona ver. Ona ver. Ver. Hop, aşağı in aşağı in aşağı in. Şimdi şuna ver. Hadi çabuk. Yukarı. Ne yapıyorsun? Yukarı. Oğlum yukarı lan. Heh, oldu. Ah gözlerim. Benim acıyor. Ha, şöyle yapacağız. Şunu oha. <laughs> Şunu ittireceğiz. İt git. Sonra buradan şuradan vereceğiz herhalde. O da düşmesini engelleyecek gibi bir şey.
Ver, ver, ver. Hadi hadi. Oğlum hadi be, bir iç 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 iç. Tatlısı. <laughs> Ah gözüm. Ver hadi. Gözüm. Neyse. <sighs> Allah. Saat 7. Gözüm çok acıyor. Uf. Ne bu lan? Hiçbir şey okuyacak halim yok. İteceğim bunu. Bokunu düğme edeceğim. Oo, ma iyiymiş ya. İyi, bunun mantığı da güzel. İlk önce onu yap. Onu yap. Bu da kasıyor. Oğlum tarayıcı ya. Tarayıcı sıkıntı bence. Tarayıcıdan kötü oluyor. Böyle bu oyunda da kasıyor abi. Saçma. Bilgisayarla alakası yok bence. Oo. Ver. Oo, direkt ona gitti. Güzel. Güzel, bir de buna ver. Aşağı. Aşağı vereceğim. Dur. Çek, çek, çık lan yukarı. Yukarı çık lan, çabuk ol lan. Yuvarlak yuvarlak yapıyor. Bitecek. Bitecek. Bitecek hadi. Ver şuna. Hadi. Ya çabuk ol. Çabuk. Çabuk ol, çabuk. Lan çık yukarı. Ben bunu burada tutacağım. Buraya geliyor. Çekileceğim mi? Hadi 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 hadi. Ah! Hadi lan hadi. Döverim ha ben bunu. Nasıl oyun? Oo işte. Bitti. Ha, yaptım. Hiç alamadım. Ha, almışım. Bir tane aldım. Ay aldım. Oy oy. Başım. Oha. Alın gençler. Doydun mu? Oha. Az daha hızlı. Az daha hızlı. Oğlum yok ya. Şöyle havaya. Olmuyor ki. Şurada. Yukarı. Yukarı. Göremiyor olabilirsiniz. Çünkü fare şeyin dışına çıktı. Fareyi görüyor musunuz?
Hadi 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 hadi. Bitti. Medal get. Medal get. Spray and pray. <laughs> Geçelim evet. 11. bölüm. Hiçbir şey anlamadım. Blue box can be dragged. Ne? Drag şey değil mi lan? Uyuşturucu değil mi? Şuradan mı şey yapacağız? Ne yapacağız anlamadım ki. Bu ne şimdi? Blue. Öf. Demek ki çekebiliyormuşuz. Onu anladım. Aynı mantık ya. İğrenç. Troll. Troll. Troll Face Quest'e gelir işte. Arkadan bildirim geldi. Bu ne şimdi? Name. Bunu mu ittireceğiz? Bence böyle ittireceğiz. Aa, ittiremedik. Bunu böyle çekeceğiz. İttir. Aha, ittirdi. İttirdi. Hah, o düğme. Bas bas. Düğmeye git. Düğmeye git. Düğmeye git. Düğmeye. Yallah. Düğme var orada bak. Koş koş. İşim bitecek. <laughs> Öf, ne saçma oyun ya. Açılacak mı burası? Hadi. Ne oldu şimdi? Ne bu oğlum şimdi ya? Adam öyle şey oldu zaten. Anlamadım ki hiçbir şey. A, tepeden mi vereceğiz? Aleluya. Ha. Her şart. Şuradan gidecek ki de ara gitmez ki. Aa, sayfanın dışını falan kullanabiliyoruz ha. Oha. Tamam. Öyle ulan uğraştırdı beni o kadar. Sayfanın dışlarını falan kullanabiliyorsunuz ha. Unutmayın. Yani oyunun illa oyunun ekranına değil. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hadi. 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 Hadi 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 hadi. Nereye gidiyorsun ya? Oyun kastı çüş. Sudan oyun kastı. Evet. Evet. Bak. Of. Hadi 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 az kısalım.
Az uzaltalım. Ha, oldu bence. Ana o üçgen mi gidip geliyor ya? Anlamadım ki hiçbir şey ben. Ha tamam. Üçgenden yapıyormuşuz onu. Geçtim değil mi? Ben buraya sonra bir bak, son kez bak. Ne var şimdi? İttirebiliyoruz mu? İttiremiyoruz. Yukarı çık. Şuraya ver. Hadi çabuk ol. Çabuk ol. Çabuk çabuk. Onu yaptık. Öbürünü nasıl yapacağız acaba? Tamam. Kısalt. Öf. Kısalt mı demek artık. Şu kutuyu iteceğiz herhalde. Ana. Ana kutu gitti. Ana. Tamam o zaman buradan yolla. Oğlum ne yapacaksın ya başka? Üf. Oo, aşağı ineceğiz. Geliyorum. Allah, ittir ittir. Hadi hadi yapabilirsin. Hadi ana, adam öldü. Adam öldü. Adam öldü de adam öldü. Bir daha. Bunu yapamazsam bırakacağım. 10 dakika oldu bir daha. Öbüründen uzun. Zaten gözlerim acıyor zaten. Evet evet, hadi düş hadi düş hadi hadi, düştü vallahi. Ana orayı kapat. O ana. Demek ki buradan. Buradan yapsak geliyor mu oralara? Gelmiyor değil mi? Hiç diyorum pazarı süreçteyim de. Of. Videolarda çok sakinim değil mi? Oyuna veriyorum. Neyse. Tamam, burada bırakalım bence bunu. Kaçıncı? Şuna evet. 13'e kadar gelmişiz. 24 level var. Onlar da siz oynayın bence. Tarayıcıdan hemen Google'a girin, orada Toilet Success 2 yazın. Çok güzel bir şey var. Muhteşem. Muhteşem. İğrenç 2 koyacağım bunu. Bu da iğrenç. İyi. 3 çıkacak mı ki? Nasıl olacak ki? Neyse. Tamam, bu videoyu da burada bitirelim o zaman. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum da bırakın. Söyleyemedim biraz. Yorum da bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.